Ha, mermim bitti. Barış'ın çarına girince.
Ne alakası var canım? Yıllanmış.
Valla ben kendimkine girince böyle hiç şey olmuyor.
Bırak ya. Ölecek ya hemen. Hemen çarı iftira at.
Ha, Musa abi de şahit. Geçen demedim Musa abi kendi çarımdayken. Bak benimki normal gidiyor dedim. Barış'ınki donuyor dedim. Dedik ve atladık. Ve arkamızdan 15 kişi atladı. <laughs> Yaşandı ve onaylandı. Ah be Musa abi ne çektin be? Ne çektin be? P P P P çok üzülüyor. Acaba ne yesek? Ne videosu? Ben bir saattir burada Pepe söylüyorum. İnsan söylerdi. Lapa lapa kar yağıyor. Tinky minky kukuli kar topu oynuyor. <laughs>
Nereye geldik lan bu?
Allah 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 Allah, saldırın. Kızım eve gireceksin eve. Aa, Tinky Minky açıldı.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüz.
Kız yemin ediyorum bu çarda bir sıkıntı var.
Balıkçı Hasan
Bak size yemin ediyorum.
gölünü
Gitmiyor bu.
kırmızı balık gölde yemeği balıkçı seni tutar.
Aa, SKS buldum. Barış koş bunu al. 3 tane adam öldürmem lazım SKS ile senin şu an oynadığın çarla. Ay.
Şey de yapıyorum ben şu anda. Görevini yapıyorum.
I got supplies.
Geldi.
İşte SKS ile de 3 tane kalmıştı.
Tamam onu öldür. Şu an burada bu kısımda şey yapıyoruz.
Ne?
Şey görevim var ya 150 RP veren.
Ne o?
Ahmide. Şeyle şey öldüreceğiz işte ya.
Ne?
Otomatikle. Taarruz tüfeğiyle 20 düşman öldürme.
Öyle desenize.
Onun için de beleşiyorum ya geldiğimden beri. Neden durmadan buraya atlıyorum ben durmadan? Düşmanlar neredesiniz? Bot gel.
Hani ben öleceğiz demedim ki. <laughs> Benim ağzımdan öleceğiz diye bir şey mi duydunuz arkadaşlar? Atlayalım da ölelim demedim. Atlayalım da arkamızdan 15 kişi de atlasın dedim. Çok şey fark ediyorum. Sonuçta ölme lafı geçmiyor. Tavayla 3 düşman öldürmem de var.
Öyle o bitti.
Hadi ya.
Oho sen ne sanıyorsun beni?
Adam.
Onca laf yedikten sonra sence benim oynamamam imkansız mı? Bir şey nerede adam?
Yok ben neyim dedin ya, ben de adam dedim. <laughs>
Ha. Bizim iş yerinde Mert diye bir arkadaş vardı, tamam mı?
Ne?
Mert diye arkadaş vardı bizim iş yerinde. Şu an astsubay. Yedek astsubay daha doğrusu. Adam deyince tövbe de diyordu. Espri yapıyordu. Ben adam mıyım diyordu.
Ne alaka?
Espri yapıyordu canım işte. Ben
Ne bileyim kimin ismi çıkarmış. Vallahi bilemiyorum. AYKUT abi. Ana kaldım burada, sıkıştım.
adam diye yazılır, Barış diye okunur. Ya.
Hey be falan. O değil arkadaşlar, Trendyol'da çok büyük indirimler var.
Yoldan prim alıyor muyuz AYKUT abi bu arada? Reklamını yaptık.
<laughs> Hadi didi yok.
Marked a location.
Abla.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hey.
Onun için buralarda bir yerde ben motor gördüm ya.
Sen neredesin? Ben neredeyim?
Ha adam. Nereden sıktı la o?
Ben adam değil miyim? <laughs> AK. <laughs> Bir şey bulmadım ben. <laughs>
I got supplies.
Burada M24 de var.
Marked a location. I got supplies.
Tabii bulmadım. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Çocuk. Hilal bıyık. Hilal bıyıklı. Hilal kaşlı değil. <laughs> Yazıklar olsun sana. <laughs> Türk olacağım bir de, yazıklar olsun. He, hilal, hilal olsun da ne olursa olsun mu? Şey gibi bu, nefes <laughs> alsın da yeter der gibi.
Allah Allah.
Bu arabayla da çok güzel gideriz de. Hayır.
Yo var abi. Ay köprü. Güvenemedim. <laughs> Su daha güvenli geldi bana ama.
Hani geçiyor. Bakmam diyor.
Girmişler mi buraya? Girmişler. Bana oğlum yan gitmesi gerekirken gitmiyor. Bak döndürüyor. Heh gitti. Aferin adam ol. Bas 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 oğlum bas. Lan oğlum. <laughs> Ya çok hantal bu. Ben bu arabaları hiç sevmiyorum. Aa, adam sandım ben motoru. Adam sandım pis çıktı. Vıttırı vızlık adamlar. Temiz sandım pis çıktı. Vıttırı vızlık adamlar. <laughs> Üf. Ay. Bilmiyorum ama canım bayağı yedi. Geliyor. Musa, Aykut abi geliyor. Geliyor adam burada. Bak taşın arkasında. Bak bak burada. Hadi be.
Oho.
İki kişiler zaten. Neyse biz öldük.
Ares.
He.
Ha benim cüzdanı atın la. Cüzdanı almamışsın.
Telefonları hep söylesene abi.
Oğlum oyundayım la. O yüzden diyorum. Balkonda pantolonun cebinde.
Ben de oyundayım lan, yanımda kimse yok o yüzden diyor. Hani ölmedim ya ben de.
Ne?
<laughs>
Kusura bakma, aynı evin içinde değiliz. Ben arabanın içindeyim.
Oo. <laughs> Şekil.
İşte bir tersi var la. Bu motor geri geri gidiyor.
Normal. <laughs> Benim çarımdasın. <laughs> Bak iki kişiler ha. Dikkat edin. Üç kişilermiş. Bak önünde.
Ona kadar mı Allah? Yanına geçmiş oraya pustu.
Bottur.
Oo. Çok güzel vurdum beyefendi. Ama ayıp bu da ayıp lan. İnsan kit basıyor lan burada, terbiyesiz.
Oo, uçuyor. <laughs>
Bursa'ya bir girişi vardı, bir de çıkışı var.
Burası ne? Yazmıyor buranın isminde.
Bursa Bursa burası.
Bursa'ya bir girişimiz var. Bir de çıkışımız var ayol. <laughs>
İşte şu an çıkışa doğru koşuyor.
Ben Barış sana diyorum sana.
Ne diyor?
Cüzdanımı attır.
Lan çıksaydın eve çoktan cüzdanını aldıydın la.
Hangisini yapayım oğlum?
Hadi. Allah Allah.
Ay su içe içe şiştim. Cüzdan alacağım. <laughs>
Bakıyorum sen.
Drop'a bakma. Adamlar sıkıyor. Onlara bak sen. Boş ver drop'u. Drop alıp ne yapacaksın? Yok biraz sola doğru dön.
Heh, balkona geç.
Of tam karşında Musa abi. Ben de ne güzel AKM şey vardı, kar vardı.
Barış.
Şey Aykut abi AKM'ye ne zamandan beri 8x takılıyor?
Musa abi.
Heh.
Aa, ay,
Musa abi.
Buyur.
Kulaklık nerede? Şey, cüzdanın nerede?
Balkonda, pantolonun cebinde.
biri, biri kulaklık diyor.
Ben de arka tarafta bekliyorum.
<laughs> Biri
Balkondaymış abi.
Hangi tarafındaki?
Neyin cebinde dedin?
Ya, yan cebinde, pantolonun yan cebinde.
Pantolonunun yan cebindeymiş.
O da diyor ki drop'un içinde. Hayır o tepedeler.
Durun bekleyin.
Aha öldü.
Yok yok ölmedi. <laughs> Yaşıyor da.
Öldü öldü.
Aa, ölmedi ölmedi.
Koş koş öldü.
Hani ben niye görmüyorum?
Aykut abi hakikaten sen nasıl görüyorsun ya? Ben ottan başka bir şey görmüyorum.
<laughs> Aha vallahi geldi.
Ben nereye geliyor? Ben niye göremiyorum?
Hayır.
Ot var önümde.
Ayak sesi <laughs> ayak sesi geldi.
Ot ot.
Aa, ağacı ateş ediyor. Musa abi çabuk gel. Aha aha gördüm adamı. Aa bak baba baba koşuyor. Sol köşede aha yere yattı.
Aha gördüm.
Of. Of.
Lan öbürkü tarafa abi, öbürkü lan abi, arkana bak lan, arkana bak lan.
Aa, He, Musa abi orada yere yattı. Birazcık sağa doğru dön. Çok az bir şey.
Biraz sağa dön. Lan sağa dön, sağa sağa. Lan sağa nasıl olduğunu bilmiyor musun?
<laughs> Musa abi sağa sağ.
Sağına sağına. Abi sol sağına.
Adam şimdi gelip vuracak.
Ha o taraflarda bir yerde yere attı.
Adam yere yatmıştı. Adam yere yatmıştı. Ama şimdi yok. Gitti.
Abi biz senin götünü görmek zorunda mıyız? Koş öl ya.
Keseriz buraları. <laughs> Ay adam önündeydi Musa abi. Hani şey böcek
Cüzdanı alıyordum o zaman.
görürsün de sıkıntı olmaz da böcek bir anda ortadan kaybolur.
Abi ya Allah da aşağıya doğru koş.
Hayır Musa abi birazcık sola dön. Çok az bir şey. Bir tık iki tık dön. Bak bir kere dön.
Siz sola dönüyorsunuz da.
Dönmedi.
Gidiyor sağa dönüyor. Sola dönün diyeceğine sola dönecek, sağa dönecek o sıra.
<laughs> Musa abi sağa dön. <laughs> Ay.
Neyse hadi gençler ben abime vereyim.
Aa bak adam geliyor. Adamın ayak sesi geliyor. İyi geceler. Baba önünde önünde önünde.
İyi geceler.
Oh be.
Oh be, sonunda öldürdük adamı be.
Aha biri daha var, biri daha var. Abi önünde.
Vedat, heh, telefon buradaymış.
Herkes beğeni atsın lütfen.
Atamıyorum.
Oo 12 yaptım seni.
Allah razı olsun ya.